Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizinle kümelere ait olan ünite testi ikiyi çözeceğiz. Ve ilk sorumuza başlıyoruz. A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A fark B kümesinin alt küme sayısı kaçtır şeklinde sorulmuş sorumuz. Arkadaşlar A fark B dediğimiz şey aslında A'da olup B'de olmayan elemanların oluşturduğu kümeydi. O halde alt küme sayısını bulabilmek için ilk önce kümenin kaç elemanlı olduğunu bulmamız gerekiyor. A'da olup B'de olmayan elemanlar nelermiş, altlarını çizelim. Bir kere A elemanı her iki kümede de yer alıyor, görmektesiniz. O halde A'yı alamıyoruz. B'nin sadece A'da bulunduğunu görüyoruz. O halde altını çizebiliriz arkadaşlar. Ee, yine kareden oluşan bir küme A'nın elemanları arasında. Bunu da e, elemanları arasında sayabiliyoruz. E, C'nin de yine A'da olup B kümesinde yer almadığını görüyoruz. Bunu da çizebiliriz. D'nin her iki kümede de yer aldığını görüyorsunuz. Demek ki A'da olup B'de olmayan üç elemanımız varmış. Alt küme sayısını iki üzeri üçten sekiz olarak elde ederiz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde. A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısının üç katıymış. B fark A'nın eleman sayısı ise iki olarak verilmiş. Ve son olarak A kesişim B'nin eleman sayısı üç olarak verilmiş. Bu durumda diyor A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır? E, bunu Venn şemasıyla çözersek daha iyi olacak arkadaşlar. Daha rahat görebileceğinizi düşünüyorum. Bu tarz sorularda Venn şeması daha verimli sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. O halde kümelere isimlerini verecek olursak A kümemiz, B kümemiz. Soru demiş ki A kesişim B üç. Hemen yerleştirelim. Kesişimlerinden gelen üç eleman varmış arkadaşlar. B fark A'nın da iki elemanlı olduğunu söylüyor. Bunu da yerleştirdik. B'de olup A'da olmayan elemanlar iki taneymiş. A'nın eleman sayısına üç x dersek şu şekilde. B'nin eleman sayısına da arkadaşlar x dememiz gerekiyor. Soru da bu şekilde verilmiş çünkü. O halde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ee, A birleşim B kümesi soruluyor bize. B'nin eleman sayısı yani üç artı iki. üç artı iki x olarak tanımlanmış. Yani x'i buradan ne bulduk? beş bulduk değil mi? Evet. Ve A kümesinin de beş çarpı üçten on beş olduğunu söyleyebiliriz bu şekilde. A kümesinin eleman sayısını da bulduk. A birleşim B isteniyordu bizden. A birleşim B'nin eleman sayısı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Yazalım hemen formülümüzü. A kümesinin eleman sayısı artı B kümesinin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. O halde verilenleri yerine yazacak olursak A kümesinin eleman sayısını on beş olarak bulduk. B kümesinin eleman sayısını beş olarak bulduk. Ve son olarak A kesişim B zaten üç olarak verilmişti. on beş artı beş yirmi, yirmi eksi üçten on yedi cevabını elde ediyoruz ve cevabımız Denizli arkadaşlar. Devam edelim.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. A kesişim B boş kümeden farklı olmak üzere A'nın eleman sayısı yedi ve B'nin eleman sayısı dokuz olarak verilmiş. Buna göre diyor A birleşim B kümesi en çok kaç olabilir? Yani kaç elemana sahip olabilir? Ee, üçüncü sorumuzda şu şekilde düşünmeliyiz arkadaşlar. Boştan farklı olduğuna göre ve birleşimin maksimum olması istendiğine göre demek ki kesişim minimum değeri almalı. Ee, boştan farklıysa minimum bir değerini alabilir. Yani sonuç olarak arkadaşlar ilk önce formülümüzü yazalım. Neydi? Deminki soruda da söylemiştik. A birleşim B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıydı. Buradan değerlerimizi yerine yazarsak yedi artı dokuz eksi minimum bir değerini alabilir demiştik. on altı eksi birden on beş sonucunu elde ediyoruz. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Almanca ve Fransızca dillerinden en az birini konuşanların bulunduğu otuz iki kişilik bir sınıfta Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısının iki katıymış. Sınıfta her iki dili, dili bilen dört kişi olduğuna göre sınıfta yalnız Fransızca konuşan kaç kişi vardır diyor dördüncü sorumuz. Yine Venn şemasından yararlanalım arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat görüyorsunuz çünkü bu yüzden sürekli Venn şemasına başvuruyorum. Siz de tam olarak anlayamadığınız, çelişkide kaldığınız sorular olursa e, bu şekilde yapın. Daha net görebilirsiniz çünkü. Venn şemasının böyle bir yardımı oluyor bize. Evet, ortak kaç elemanı varmış? dört elemanı varmış. İlk önce bunu yerleştirdik. Tamam. E, Almanca ve Fransızca dillerinden en az birini konuşuyor. Yani iki dilden herhangi birini konuşamayan bir eleman yok. O halde e, ve şunu söylemiş devamında arkadaşlar. Sınıfta Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin iki katıymış. O halde arkadaşlar toplamı iki x olabilmesi için şuraya iki x eksi dört diyebiliriz. Şuraya da x eksi dört diyebiliriz. Çünkü toplarsak bakın B kümesi x, A kümesi de iki x elemanlı olacak. A kümesinin eleman sayısı soruda istenildiği gibi B kümesinin eleman sayısının iki katı olacak. Evet. Burada toplam otuz iki kişinin olduğu söylenmiş. Yani elemanların toplamı iki x eksi dört artı x eksi dört artı dört olacaktır. Bu toplam otuz ikiymiş arkadaşlar. Buradan üç x eksi sekiz artı dörtten eksi dört otuz ikiye eşit olacak. Eksi dördü şu tarafa atarsak otuz altı eşittir üç x olacaktır arkadaşlar. Ve sadeleştirme yaparsak da buradan x'i on iki olarak elde ediyoruz. X'i on iki bulduk. Peki bizden ne istiyor soru? Sınıfta yalnız Fransızca konuşanlar. Ee, o halde arkadaşlar yalnız Fransızca konuşanların oluşturduğu küme şu kısımda B kümesi olarak isimlendirdiğimiz kümeydi. X eksi dörttü bunun e, sonuçta. O halde x eksi dördü on iki eksi dörtten sekiz olarak elde ediyoruz. Cevabımız Denizli.
Devam edelim. Beşinci sorumuz şu şekilde. A birleşim B fark A fark B kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bunu yine Venn şemasından yararlanarak çözeceğim. Evet arkadaşlar, hemen oluşturalım kümelerimizi ve isimlerini verelim. A kümemiz, B kümemiz. A birleşim B dediğimiz yer şu iki kümenin tamamının olduğu yer değil mi arkadaşlar? A fark B dediğimiz şey de şurası. A'da olup B'de olmayan elemanların oluşturduğu yer. Ee, bu durumda A birleşim B'nin şu kısımdan farkı nedir? Gördüğünüz gibi B kümesidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne, yani B kümesi olarak buluyoruz. A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A kartezyen çarpımı B kümesinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. A kartezyen çarpımı B kümesinin grafiği istenildiğinden A kümesinin elemanları x ekseninde, B kümesinin elemanları da y ekseninde bulunmak durumundadır arkadaşlar. Dikkat ederseniz A kümesinin elemanları iki, üç, dört ve beş. O halde e, bu elemanların x ekseninde bulunduğu e, hangi şıklar var ona bakmalıyız ilk önce. iki ve beş arasını almış. iki, üç, dört ve beşi almış. Yine C şıkkında da iki, üç, dört ve beşi almış. Bir kere Denizli'yi direkt eleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlış eksenlere yerleştirmiş. O yüzden Denizli direkt kafadan eleyebildiğimiz bir şık. Edirne'de de yine iki, üç, dört ve beş elemanların x ekseninde yer aldığını görüyoruz. Peki B şıkkında hangi elemanlar var? dört, beş, altı ve yedi. Fakat dört dahil değil, yedi dahil arkadaşlar. Bunu da gözümüzün önünde bulundurarak devam ediyoruz işlemimize. Ee, devam edecek olursak C şıkkına yönelelim arkadaşlar. E, dört ve yedi arasına e, almış. yedinin dahil olduğunu, dördün dahil olmadığını görüyoruz ve her eleman için bu işlemin yapıldığını görüyoruz gördüğünüz gibi. E, kesikli çizgiler yer almamış, e, düz çizgilerle belirtiyor. Tam da bizim aradığımız aralık şeklinde belirtilmiş. Bu nedenle cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Devam edelim. E, yedinci sorumuz A, B ve C kümeleri evrensel kümenin alt kümeleri olarak verilmiş e, ve bir tanımlama yapılmış. Şu şekilde e, verilmiş tanım. A'nın tümleyinin eleman sayısı artı B'nin tümleyinin eleman sayısı artı C'nin tümleyinin eleman sayısının toplamı altıya eşitmiş. Aşağıda da bu kümelerin kendi e, toplamları verilmiş. Bu sonuçta dokuzmuş. Bu durumda diyor evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Pek çok soruda kullandık artık. Bir kümeyle tümleyeninin toplamı bize evrensel kümenin eleman sayısını veriyordu. O halde buradan bakın A'nın tümleyi, tümleyeninin eleman sayısı var, A'nın eleman sayısı var. Toplandık, topladığımızda bir tane evrensel kümenin eleman sayısı etti mi? Evet. B'nin tümleyinin eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını topladık. Yine bir tane daha evrensel küme elde ettik. C'nin tümleyeninin eleman sayısıyla da C'nin eleman sayısını topladık. Bir evrensel küme daha elde ettik. Yani toplamda üç tane evrensel kümenin eleman sayısını elde ettik mi biz arkadaşlar? Kesinlikle evet. O halde yazalım. Sadece bu verilen iki eşitliği taraf tarafa topladık. Başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar.
üç tane evrensel kümenin toplamını elde ettik. Eleman sayılarının toplamını elde ettik. Karşı tarafı da topladığımızda altı artı dokuzdan on beş sonucunu elde ediyoruz. Bu durumda ifademizi sadeleştirirsek evrensel kümenin eleman sayısı nedir arkadaşlar? beştir. Zaten soru bizden bunu istemişti. Demek ki cevabımız Bursa arkadaşlar.